Ertesi gün öğleden sonra tarif edilemez heyecanlar içinde kolejin önündeydi yine. Kız karşısından geliyordu. Bu defa yanında arkadaşları yoktu. Yalnızdı. Yaklaştığında işaret etti delikanlıya. Gözlerine inanamadı genç adam. Onu yanına mı çağırıyordu yoksa? Evet, çağırıyordu işte. Kalbinin duracağını sandı yaklaşırken. Sana bir şeyler söylemek istiyorum dedi kız. O da heyecanlıydı belli. Bak iyi dinle. Dünkü satırlar için teşekkürler. Herhalde hissettim, ben de senden hoşlanıyorum. Ama senden evvel tanıdığım birisi daha var. Ondan da hoşlanıyorum ve henüz karar veremedim hanginizden daha çok hoşlandığıma. Ve de şu anda onu terk etmem için bir sebep yok. O zaman karar verdiğinde ve de eğer seçtiğim ben olursam, hayatımda başka kimse olmazsa ara beni dedi delikanlı ikiletmeden. Ayrıldı kızın yanından, bir daha voleybol maçına gitmeden, bir daha okul yolunun önüne çıkmadan, bir daha onu hiç görmedi. Yıllarca sonra Levent'in söyleyeceği şarkıda Selen'in sözlerini o zamanlar biliyordu sanki. Aşk onun onurlu olmalıydı. Günlerce, haftalarca, aylarca bekledi. Tıpkı kıza verdiği o dörtlükteki gibi bekledi. Aslanın sabahı, şeytanın günahı beklediği gibi bekledi. Heyecanla bekledi, hırsla, arzuyla bekledi. Umutla, umutsuzlukla bekledi. Bazen öfkeyle bekledi ama bekledi. Başka hiç kimseye bakmadan, başka hiç kimseyi bulmadan bekledi. Bir gün bir şiir antolojisinde şiirin tamamını buldu. İki dörtlük bir şiir aslında. İlki kıza verdiği. Birinci, bir ikinci dörtlük daha vardı o kadar. O dörtlüğü de bir kartın arkasına dikkatle yazdı. Cebine koydu. Bekleyiş sürüyor, sürüyordu. Okullar kapandı, açıldı. Aylar, aylar geçti. Bir gün delikanlı kızı aniden karşısında gördü. Günlerdir seni arıyorum dedi kız. Günlerdir seni arıyorum. İşte sana haber. Artık hayatımda hiç kimse yok. Ya dedi delikanlı. <clears throat> Ya dedi sadece. Heyecandan ölesiye çarparken, aylardır ölesiye beklediği an gelip çatmışken, ağzından sadece sadece bu ses çıkmıştı. Ya. Cebinde artık iyice eskimiş kartı uzattı kıza. Sana bir şiirin ilk dörtlüğünü vermiştim ya bir gün dedi. Bu da ikinci ve son dörtlüğü onun. Sonra yürüdü gitti. Arkasına bile bakmadan. Kız dizelere bakarken Kız dizelere bakarken, geçti istemem gelmeni, yokluğunda buldum seni. Bırak vehmimde gölgeni, gelme artık neye yarar? Aradan yıllar ama çok uzun yıllar geçti. Delikanlı bugün hala düşünüyor. O uzun, çok uzun bekleyiş aşkını öldürmüş müydü acaba? Ya da beklerken, ölesiye beklerken hayalinde öylesine bir sevgi yaratmıştı ki artık yaşayan hiç kimse bu hayali dolduramazdı. O sevgilinin kendisi bile. Hayalindekini yaşatmak için mi yaşayanı silmişti yani. Yokluğunda bulmak bu mu demek oluyordu? Ya da bir şiirin romantizmine mi kapılmış bir delikanlı jest uğruna? Mutluluğun üzerinden öylece yürüyüp gitmişti acaba? Delikanlı bu soruların yanıtını bugün hala bilmiyor. Bilmediğini de en iyi ben biliyorum. Çünkü bu delikanlı bendim.